Webtures Talks'un bugünkü konuğu yatırım finansman marka iletişimi sorumlusu Önder Denizci. Önder Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Öykü Hanım, hoş bulduk.
Şimdi sizinle dijital iletişimi konuşarak başlayalım. İçeriğinde neler var onu sorayım. Hangi platformlardan kuruluyor, kimlere hitap ediyor? Biraz bunları konuşarak girişimizi yapalım.
Tabii ki. Eee, biz aslında yatırım finansman olarak dijitaldeki bugün pek çok kullanıcının yer aldığı hemen her mecrada marka olarak yer almaya çalışıyoruz. Çünkü özellikle pandemiden itibaren ülkemizdeki yatırımcı sayısı da bir hayli arttı ve insanlar birçok yerden bu konuyu araştırmak istiyorlar, merak ediyorlar, soruları oluyor. Biz de kullanıcılarla, yatırımcılarla temas edebileceğimiz pek çok noktada aslında, eee, onların karşısında, eee, yer alıyoruz diyebilirim.
Ya bu anlamda tabii ki dijitalin gücü çok çok faydalı oluyor herkese ulaşmak açısından. Burada size ulaşmak isteyenlerin sizinle buluşabileceği yöntemlerden bir tanesi de arama motoru optimizasyonu, S E O. Siz ondan ne kadar yararlanıyorsunuz, nasıl görüyorsunuz önemini?
Çok önemli bizim için çünkü gerçekten birincisi şunu söyleyebilirim. Yani tüketiciler, kullanıcılar özellikle bizim dünyamızda çok fazla, e, gerek hisse bazlı olsun, gerek son dönemin popüler konusu halka arz olsun, e, bu gibi pek çok noktada aslında Google üzerinden ya da farklı platformlardaki S E O optimizasyonu da çok önemli. Sürekli bir şeyler arıyorlar, sürekli bilgiye ulaşmaya çalışıyorlar. E, o yüzden biz de hem sitemizde hem sosyal medya platformlarımızda ve Google aramalarında mümkün olduğunca bu optimizasyonu olabilecek en iyi şekilde ilgili departmanlarla, ilgili ekip arkadaşlarıyla birlikte, e, en sağlıklı şekilde aslında kurmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Aslında yani size ulaşmaya çalışan kitleyi yakalamak için çok önemli bir kaynak tabii ki. E, dolayısıyla biz çok sık bahsediyoruz S E O'nun öneminden.
Yüzde yüz öyle. Yani bir şekilde gerçekten de şunu söyleyebilirim. Yani insanların karşılarına çıkabilecek ve doğru bir şekilde çıkabilmek, onlara doğru bilgiyi ulaştırabilmek ve en önemlisi ne olursa olsun tüketiciyle doğru noktada doğru şekilde temas kurabilmek ve o doğru bilgiyi onlara sağlayabilmek, e, özellikle bizim gibi yani finans alanında ve yatırım her alanda çok kıymetli ama bizim alanımızda işin içerisinde birazcık daha siz de takdir edersiniz para, ekonomi, e, gelir yönetimi gibi konular olduğu için bizler için çok daha kritik ve bir, e, önemli bir yere sahip diyebilirim.
Evet, yani orada hani hep yapılan bir espri işte yatırım tavsiyesi değildir başlığı altında internette bunların ne kadar konuşulduğunu hepimiz biliyoruz. Peki bir markanın dijital iletişim stratejisinden bahsedelim. Yani bunu çıkarırken nasıl bir yol izlenir, nelere dikkat edilir?
Şöyle, tabii ki burada pek çok veri var. Günümüzde birçok, e, kullanıcıların deneyim haritasını, yolculuk haritasını çıkarabilmek, e, son derece önemli. Yani attığınız taşın nereye gidebileceğini bilmek, nerelere doğru konuşabileceğinizi belirleyebilmek çok önemli. Burada da müşterileri, yatırımcıları ya da bütün genel bahsetmek gerekirse tüketicileri segmente edebilmek ve doğru segmente, doğru iletişim tarafıyla, e, yaklaşabilmek çok önemli. Bu yüzden biz de Eee, birçok stratejimizi belirlerken aslında en önemli konu şu oluyor: Hangi prof-, müşteri profilinin ne tür bilgilere ihtiyacı olabilir ve aslında o kullanıcıya hangi mecra üzerinden ya da hangi platform üzerinden daha rahat ulaşabilirizin cevabını aramak diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse YouTube gerçekten bizim amiral gemimiz diyebiliriz iletişim tarafında. Eee, çünkü gerçekten çok fazla bu konu hakkında konuşan hem insan var, hem marka var, hem kendi alanıyla ilgili uzmanlığı olan kişiler var. Eee, burada tabii önemli olan şey doğru kaynaktan doğru bir şekilde beslenebilmek. Eee, aynı şekilde Twitter'da yine konuşmaları takip ettiğimizde, yani trend topic listesine baktığınızda gün içerisinde mutlaka ya bir halka arz haberi görüyorsunuz son dönemde ya bir hisseyle ilgili, eee, konuşmalara rastlıyorsunuz. Eee, bu yüzden ana mecralar olarak yatırımcıyla buluşmak için hem YouTube hem Twitter kitlesi, eee, çok önemli. Burada da onlara bilgiyi verebilmek, o bilgiyle besleyebilmek. Eee, beraberinde tabii ki gün sonunda bir tüm iletişimin amacı bir yerde, e, yeni yatırımcıları kazanabilmek, sisteme dahil edebilmek veya yeni yatırımcılarla buluşabilmek, bir araya gelebilmek. O yüzden dijitalde tüm mecralarla birlikte en önemli bizim için ana kanal ve kaynak Twitter ve YouTube'u, e, konumluyoruz şu anki iletişimimizde.
Ben internet sitenizi açtığımda bir pop-up'la karşılaştım ve bu pop-up YouTube kanalınıza yönlendiriyordu. Yani markanın dijitalleşmesi anlamında çok şey söylüyor bu tabii ki. Hani oradaki mesela aktif kullanma sebeplerinizin neler olduğundan biraz bahsettik ama belki geri dönüşlerden bahsedebiliriz. Burada marka bilinirliği açısından, e, kattıklarından bahsedebiliriz.
Tabii ki şöyle, ya burada da aslında yine bizim yıllar içerisinde hepimizin davranışlarındaki değişikliği baz alarak çıkarttığımız bir stratejiydi. Yani şunu çok rahat söyleyebiliyoruz ki görebiliyoruz da özellikle ekonomi alanında baktığımızda, e, T V'deki yayınların veya oradaki devam eden alışkanlığın artık değiştiğini, insanların bilgi almak için ya da, e, gündemi takip etmek için dijitalden çok fazla faydalandığını gördükten sonra, e, biz kendi YouTube kanalımızı adeta bir ekonomi televizyon kanalı gibi konumlandırmayı strateji olarak belirledik ki orada özellikle Barış Esen Bloomberg H T'de, e, küresel piyasaları sunduktan sonra bizim şirketimize yatırım finansmana benim de bağlı olduğum direktör olarak, kurumsal iletişim direktörü olarak geldi ve sonrasında, e, biz burayı tamamen hem iç kaynaklarla kendi çalışanlarımız, stratejistlerimiz, araştırma departmanındaki arkadaşlarımız ve dış kaynaklarla, yani sektörün finfluencer diye tabir edeceğimiz, e, isimleriyle zenginleştirerek neredeyse her gün, e, orada bir program formatı oluşturup hem müşterilerimizle, yatırımcılarımızla hem de aslında, e, sektöre ilgi duyan insanlarla doğrudan bir temas halindeyiz. Sorularını cevaplıyoruz, e, merak ettikleri konuların, e, cevaplarını hep birlikte aramaya çalışıyoruz ve sürekli etkileşim içerisinde olduğumuz, onların aslında sorunlarını dinlediğimiz, e, ya da çözümlerine yardımcı olabildiğimiz bir ana nokta haline getirdik ki diğer sorunun diğer kısmına geçecek olursak bunun müşteriye dönüşme kısmı noktasında. İnsanlar gerçekten bilgiyi aldıklarında, e, ve o bilginin güvenilir olduğuna emin olduklarında, e, marka tercihleri ya da marka yönelimleri de bununla birlikte şekillenebiliyor. Biz bunu elimizdeki verilerden de görebiliyoruz ve takip edebiliyoruz. O yüzden bizim için geçtiğimiz yıllarda çok önemli bir, e, mecrayken önümüzdeki yıllarda da bu önemi koruyarak ki bu popülarite, YouTube'un üzerindeki bu popülarite devam ettiği sürece, e, bizim yine, e, ana hedef noktalarımızdan bir tanesi olacak diyebilirim.
Finfluencer çok iyiymiş. İlk defa duyuyorum. Bayıldım bu tanıma. Gerçekten de var çünkü <laughs> finfluencerlar hepimizin de takip ettiği üzere. Çok çok güzelmiş. Hani geçmiş yıllara dönüp düşünsek hani bu şekilde şekillenebileceğini belki hayal etmezdik. İşte televizyonlarda hep ekonomi programları görüyorduk ama YouTube'un, dijitalin burada tuttuğu yerde çok çok kıymetli ve çok da büyük aslında. Dolayısıyla orayı iyi kullanmak iyi bir pazarlama stratejisi anlamına geliyor. E, güvenden bahsetmiştik. Orayı biraz açalım isterim. Yani güven sembolü olmak amacıyla yola çıkan bir marka. Dijitalde bu güven hissini yansıtmak için neler yapar?
Ya burada şöyle, güven gerçekten, ya konu finans, ekonomi olunca bu sadece, e, buraya indirgeniyor genellikle. İşte konu finansa güven çok önemli ama aslında, e, tam olarak böyle olduğunu düşünmüyorum. Bir markayla karşılıklı bir alışverişiniz olduğu sürece bu markanın hangi kategoride olduğu çok önemli değil. Günümüzdeki şartlara hem ülkenin konjonktürüne baktığımızda hem de kullanıcı deneyimine baktığımızda, e, güven her noktada bence en önemli bir unsur. Bunu inşa etmek tabii ki tek başına ya da tek birkaç doğruyla olan bir şey değil. E, bir doğrular silsilesinin aslında bir arada yönetilmesini bence gerektiriyor diyebiliriz. E, şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. İnsanlar gerçekten, e, love mark denilen bir tabir vardır pazarlama dünyasında. Bu finansta çok zor. Çünkü bir yerde, e, bir çıkar alışverişine ya da daha soft bir şekilde söylersek karşılıklı bir beklenti içerisinde oluyor. E, hem yatırımcılar, e, hem de işte potansiyel yatırımcılar. Burada biz bunu şu şekilde yatırım finansmanı olarak destekliyoruz. Gerçekten hisse senetleri, işte halka arzlar, bu gibi gerçekler var ama bir diğer tarafta da insanlara dokunabilecek, tüketiciye dokunabilecek birazcık daha soyut noktalar var. Burada biz özellikle geçen sene, e, deprem itibariyle birazcık daha depremin olmasının ardından bu bakış açımızı da değiştirdik ve, e, kurumun kültürüne kazandırdık diyebiliriz, e, marka iletişimi ekibi olarak. Farklı firmalarla, farklı projelerle aslında, e, finans dünyasının ya da bizim olduğumuz aracı kurumlar dünyasının da, e, bir araya gelebileceği bir nokta hayal ettik. E, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Derneği ile birlikte geçen sene, e, bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. Bizim de mottomuz olan değer kattan yola çıkarak hayata değer kat diyerek o bölgeye bütün depremden etkilenen on bir, e, şehrimize Bir mobil eğitim tırı simülasyonu organize ettik. Bunun içerisinde hem, e, oradaki çocuklar, çadır kentlerdeki çocuklar oyun oynayabilecekleri, farklı etkinlikler yapabilecekleri, bölgeye çeşitli katkıları sunan bir yapı organize ettik. Çok güzel olumlu geri dönüşler aldık. Hem gerek bizim sektörümüzden olsun, gerek sektörle alakası olmayan kişilerden, e, bu iletişimi başlattığımızda çok güzel geri dönüşler aldık ve bu bizi gerçekten, e, çok mutlu etti. E, sonrasında yine devam edildiğinde özellikle burada hedef kitlelerin ilgi alanları bizler için yine bir diğer nokta. Bizim hedef kitlemiz de ağırlıklı erkek hedef kitle. Son yıllarda kadınların da finansa ve yatırıma ilgisi artmasıyla birlikte çok büyük bir oranla yüzde yetmiş yetmiş beş oranında erkek hedef kitleden söz edebiliriz. Futbol tabii ki erkek hedef kitlenin en büyük ilgi alanlarından bir tanesi. Bu alanda bir proje yapmak istediğimizde yine geçen yılki başlattığımız sosyal sorumlulukla Hatayspor'a bir sponsorluk desteği sağlamak istedik. Şort sponsorluğu anlaşması imzaladık kendileriyle. Reklam filmimiz de yaklaşık bir, bir ay önce kadar yayına alındı. Yine gerçekten insanların ne kadar anlamlı bir sponsorluk dediği, yani bölgeye olan katkıyı devam ettiren, e, aynı zamanda bölgenin kalkınması için de bir ön ayak olan bir projeye imza attık. İşte hem reklam filmine gelen geri dönüşlere baktığımızda hem işte sponsorluğun P R değerindeki dönüşlere baktığımızda yine aynı duyguyu, e, bir şekilde görebildik. Yine bir diğer kendi tarafımızdan konuşmak gerekirse İ K S B ile olan İstanbul Tiyatro Festivali için bir, e, sponsorluk çalışmasında yer aldık. Çünkü biz kurum olarak o değer katar mottomuzu işte hayatın her alanında işte sanata, spora, e, işte gençlere, finansal okuryazarlık anlamında ülkeye bir şeyler katmak adına sürekli kullanıyoruz. Ve çok da markayla da bağdaşıyor Türkiye'nin ilk aracı kurumu olarak, bir İş Bankası kuruluşu olarak. Ve beraberinde de aslında gerçekten tüm bu faaliyetler, tüm bu yapılar ister istemez tüketiciyle, e, temas edilen noktada güven unsurunu da bir şekilde tüketiciye aşılıyor diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yani bu çok büyük felaketin yaşanmamasını dilerdik hepimiz. Ama sonrasında yaraları sarma noktasında attığınız adımlar için de ben herkes adına size bir kere daha teşekkür etmek isterim. E, bunları burada paylaştığınız için de e, ayrıca mutlu oldum buna bir alan açtığımız için. Şimdi e, yine internet sitenizle ilgili bir soru yönelteceğim. Orada dikkatimi çeken şey tüm verilere, rakamlara açıkça ulaşmanın mümkün olması oldu. Tabii ki sizin sektörünüzün gerekliliklerinden bir tanesi ama e, bu anlamda şunu düşündüm. Yani dijital e, sizin müşteriye ulaşmanız anlamında çok değerli bir kaynak. Çünkü istenen, beklenen tüm verileri e, oraya koyduğunuz zaman o kitleye zaten direkt olarak onları iletmiş oluyorsunuz. Diğer türlü bu nasıl mümkün olurdu? Hani onu hayal bile edemiyorum açıkçası.
Ya kesinlikle katılıyorum. Burada bizim için, aslında sektör için şeffaflık gerçekten çok önemli. İnsanların bir noktada paralarını emanet ettiği ya da birikimlerini emanet ettiği bir yapıda, e, karşı tarafın, yani yatırımcınızın zihninde herhangi bir soru işaretine, eee, yer bırakmamalısınız. Eee, çünkü diğer türlü araya gerçekten, eee, çok ciddi hem ya bu bir gerçekten şey ilişkisi, adeta böyle bir, eee, yani yakın birer dost gibi birlikte çalışmayı, birlikte, eee, planlamayı gerektiren bir yapı. Eee, bu yüzden gerçekten şunu söyleyebilirim, yani hiçbir ziyaretçimizin ya da, eee, yatırım finansmanla temas edecek herhangi bir kişinin zihninde bir soru işareti kalmamalı. O yüzden şeffaflık, güven unsuru bizler için gerçekten, eee, çok kritik bir noktada. Eee, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Finans sektörünün dijitalleşmesi bizim Webtures Talks'ta sık sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Dijitalleşmenin finansa getirdiği avantajları, dezavantajları şöyle bir toparlayacak olsak neler söylersiniz?
Kesinlikle bu alanda bence Türkiye'de, eee, genel olarak, yani bizim sektörümüz haricinde tüm, eee, dünyada bence çok ivme kat eden son yıllarda ve güzel dönüşümleri, eee, içerisinde barındıran bir yapı diyebiliriz. Ben burada en önemli şeyi zaman kazanımı olarak düşünüyorum. Yani gerçekten, eee, finanstaki dijitalleşme, özellikle son beş yılda, on yılda gelişen teknolojiler, bu alanda yapılan yatırımlar, eee, son kullanıcıya çok ciddi bir zamandan bir, eee, tasarruf sağlıyor ve bu bence günümüz dünyasında zamandan tasarruf edebilmek bir kullanıcı olarak baktığında, eee, en önemli unsurlardan bir tanesi. Eee, bunun daha hızlanarak da devam edeceğini düşünüyorum. Hatta özellikle işte bankalar tarafından baktığımızda işte genellikle hep bir hibrit büyüme, hem dijitalde, e, ilerleme hem de işte şubeleşme tarafında, e, atılımlar genelde olur ama tahmin ediyorum en azından. Muhtemelen önümüzdeki yıllar içerisinde biz caddede yürürken, e, ya da herhangi bir yerde seyahat ederken çok daha az şube görüp aslında elimizdeki app'lerle birlikte pek çok şeyi halledebileceğimiz ya da gördüğümüz şubelerin içerisinde belki çok daha teknolojik yapılarla karşılaşıp bunun şube içerisinde bildiğimiz şube, e, kavramının da değişeceği bir, e, yapıya doğru ilerleyeceğiz diye tahmin edebiliyorum ki özellikle işte süper app kavramının, e, son yıllarda hayatımıza girmesiyle birlikte bu finansta da bence, e, bir karşılığı olacak ve finansal anlamda süper app'ler diyebilirim. Yani, e, sadece bankayla ilgili işlemlerimiz dışında bankayla dolaylı olarak, e, entegre olabilecek süreçleri de yavaş yavaş görmeye başladık. Önümüzdeki yıllarda bunları daha sık göreceğimizi, e, planlıyorum, düşünüyorum en azından.
Gerçekten bu böyle geleceğini dijitalleşmenin konuşmak çok heyecanlı. Hani neler olacak e, sizin sektörünüz özelinde o öngörüler neler, onları öğrenmiş olduk böylece. Önder Bey, çok teşekkür ediyorum Webtures Talks'a konuk olduğunuz için. Çok keyifli bir bölüm oldu. Ağzınıza sağlık.
Öykü Hanım, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun davetiniz için. Merakla bekliyorum yeni bölümleri de.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Webtures Talks bugün burada sona eriyor.